Şuna gireyim. Video çekemedim, özür dilerim. Ankara'dayken çekebiliyordum. Nereye gireyim? Şurası. Ne? 2 tane mi? 4. Ne? Ne ara öldüm? Ya ne oluyor ya? Hiç komik değil. Yeter. İnşallah burada güzel demişimdir. Ne? Ya. Hadi. <laughs> Oldu. <laughs> Ya ne zaman kayboluyor bu? Nine. <laughs> Ya her yere dağıtmış ya. Buradan nasıl geçeceğim? İnşallah geçebilir. Smash Rockets. Hayır. Aleve değme. Şunu bir alayım. Ve kaç kaç kaç. Ya kaç. Hayır kaç. <laughs> Bizimkini çalıyorsunuz da niye sizinkini çalamıyoruz ya? Bu ne? Heh, Deathmatch. Salak ya, nereye atıyor? Ne ara öldüm, ne yaptım? He? He, ne oldu?
<laughs> Tam öldürüyordum ha. Tam tam. Hiçbir şey demiyorum. Ben öldürdüm. Kendimi öldürdüm. Kendimi de öldürdüm pardon. Ah! Ah! Ya arı vardı değil mi? Jetpack missile yerine bunu almam gerek. Spike ball demişimdir. Şuraya şöyle bir arılar vardı değil mi? Şşş. Benim gitmem gerek. Ay. Ya ikiniz de mi geldiniz? Durun. Videoyu bitirmeyeceğim. Pardon, kediler girdi. <laughs> Bu ne? Molotov. Ne yapayım? Ben şimdi bunu ne yapayım molotovu? Suya atacağım, yanmayacak. Ne yapayım yani? Ölecek. Öldü. Ne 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 ne. Tekle. <laughs> Tamam. Sen istedin bunu. Sen istedin. Aa, kendisini öldürecek.
Kendini öldürdü. Ay, kendimi öldüreceğim. Boş boş atayım da mermim olsun. Şimdi benim canım az. Onu ne yapacağız? Victory! Inferno. Örümcek ağ. Hala görünüyor. Bu ne? İnternetim çekmiyor olabilir. Delireceğim ya. Ya. Ne alaka? Kapat. Space. İnşallah pazar gelmez. Pazarlı oyunda. Gel bir. Gel gel. Benimki sekmeli. Aa, kendimi öldürdüm. Öleceğimi mi sandı bu ya? Salak. Salak. Salak işte. O beni, ben onu. Yine. Yine aynı şey oldu. Bana ne? Değmedi. Ay.
Hayır. Ben yine yanlış şey aldım değil mi? O zaman Spike Balls alırım. Selam. Aleyküm. Power. Bir işime yaramaz. <laughs> Aa, deme. Babam geldi. Babam geldi. He? Son bir kişi kalmıştı. Yine köpek. Yine mi oyun dondu? Donuyor ya, yeter. Son canımda. Oraya geçtik. Burayı da geçeriz. <laughs> Ne oldu? Vuramadın değil mi? Vurun değil mi? Vurup da ne yapacağım? Dünyayı mı fethedeceğim?
Hayır. Bir oyundan çıktı. Ya baba, video çekiyorum. <laughs> Son mermilerimle. Ay. Ben boşuna vuruyormuşum bir saattir. Seke seke gelir. Dedim. Öldüm. Hayır. Not left game. Ay. <clears throat> Güzel. Ses gelmiyor. Yeter ya.